Efendim.
Aleykümselam, teşekkürler. Ee, Sadık Bey, ilk e, sorumu size yöneltmek istiyorum. Soru şöyle: İslam'da çeşitli hayvanların etleri neye istinaden helal veya haram sayılmıştır?
Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da çeşitli hayvanların e, eti e, neye istinaden helal veya haram sayılmıştır? Bu soruya gelince bir şeyin helal veya haram oluşu konusunda İslam'ın usulü şudur. Şeriatın yasak etmediği her şey caizdir. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam, Vaad-i Mesih ve Mehdi Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Bir şey apaçık bir nas ile ispatlanmadıkça, yani Kur'an veyahut hadisten ispatlanmadığı müddetçe helaldir, haram denemez. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi ayet, e, suresi ayet yüz kırk altıda yiyecek konusunda dört şey haram kılınmıştır. Yani murdar, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilmiş hayvanlar. Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği bu dört şeye haram denilmiştir. Bazı şeylerin yenmesine de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştır. Mesela avcı hayvanlar yasaktır. Yırtıcı hayvanlar, avcı kuşlar vesaire de buna dahildir. Bunların yasak oluşu hadislere dayanmaktadır. Hazret İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün azı dişi olan yırtıcı hayvanları ve pençeli vahşi kuşlar yemeyi yasakladı. Bu hadis Müslim Kitab-ı e, Kitab-ı Seyd ve Zebai'de yer almıştır. Yine bir hadiste şöyle denmiştir. Hazreti Abdullah bin Ömer'in rivayetine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hayber gazvesinde evcil eşeklerin etini yemeye yasakladı. Haram ve yasağı açıklayarak Vaad-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci halifesi bir yerde şöyle diyor. Hatırda tutmak gerekir ki İslamiyet'in yemeği yasakladığı şeyler iki türlüdür. Bakın bu çok önemlidir. İki türlüdür. Birisi haram, diğeri ise memnu, yani yasaktır. Bu ayrı terim olarak bunlar ayrı değerlendirilir.
<clears throat> Sözlüğe göre haram kelimesi her iki türü de kapsar. Ancak Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti, Bakara suresinin yüz yetmiş dördüncü ayeti sadece dört şeyi haram olarak belirtti. Yani kendiliğinden ölmüş murdar, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına adılmış her şey. Bunlar dışında da şeriatte bazı başka şeylerin kullanılmasına engel koyulmuştur.
Evet.
Bu şeyler yasaklanmış şeylerin listesinde ama Kur'an'ın terimine göre haram olmayacaktır. Ama yine de yasak olarak sayılacak. Bu ayetin veya diğer ayetlerin konusuna aykırı değildir. Çünkü emirler kimi farz, kimi vacip, kimi sünnet şeklinde nasıl çeşitli ise aynı şekilde yasaklar da çeşitli kısımlara ayrılır. Biri neyi haramdır? Yani bir yasak haram e, şeklinde.
Evet.
Biri neyi memnua, bir diğeri neyi tenzihi. Yani kısacası haram olan dört tanedir. Yani Kur'an-ı Kerim'in kullandığı terimine göre. Gerisi memnudur. Onlar da yasak ama memnu diyeceğiz onlara. Onlardan çoğu da neyi tenzihdir ve en iyisi insan onlardan sakınmalıdır. Yani onları yememeliyiz. Haram ve memnu arasındaki fark farz ve vacip arasındaki gibidir. Biliyorsunuz mesela namazda bazı şeyler farzdır, mutlaka yapılması gereken şeyler. Ama bazı şeyler vaciptir ya da diğer konu sünnet konusunda da bir farz bir şeyi bırak, bırakamayız. Ama vacip bıraksak da hoş olmaz ama yine de günah ol, olmuyor. Tıpkı bunun gibi haram ve memnu arasındaki de fark da var. Sonra, sonra e, ikinci Halife Hazretleri şöyle devam ediyor. Kısacası Kur'an-ı Kerim'in haram dediği şeyler katı bir şekilde yasak. Peygamber Efendimiz'in men ettiği şey onlara nispeten daha az yasaktır. Söylediğim gibi bu hükümlerin misali farz, vacip, sünnet gibidir. Haram seviyesindedir. Memnua vacip seviyesindedir. Nasıl ki vacip sevabı bakımından onların farkını belirliyorsa, aynı şekilde Kur'an'da haram olarak bildirilmiş şeylere kullandığında insan daha sert cezaya müstahak olacak.
Evet.
Peygamber Efendimizin men ettiği şeyleri kullanıldığında bundan daha az cezaya uğrayacak. Fakat ne olursa olsun her iki suç da sorguya çekilmeye ve Allah'ın öfkesine sebep olacaktır.
Haram olan bir şeyi yapmak insanın imkanını etkileyecektir ve neticesi kötü olacaktır. Ama diğer yasak şeyleri yapmanın sonucu illaki imansızlık şeklinde çık- çıkmak zorunda değil. Hazur devam ediyor. Diyor ki bakın, Müslümanlardan bazı öyle fırkalar var ki o gibi şeyleri çeşitli tevillerle caiz görüp yiyorlar. Mesela Malikiler. Bundan dolayı onların imanı etkilenmiyor ve imansızlık meydana gelmiyor. Hatta geçmiş devirlerde onlar arasında evliyaullah bile çekiyordu. Ama domuz yahut murdar yiyip de evliya olan hiç kimse görülmedi. Kısacası haramın da dereceleri vardır ve haram olan şeyler dışında geriye kalanların hepsi memnu sınıfındandır. Onlar, onlara genel bir terim olarak haram denmektedir. Yoksa Kur'an'ın terimine göre haram değildir. Bu e, ikinci Halife Hazretleri'nin e, Tefsir-i Kebir adlı tefsir eserinden alıntı olarak size sundum. E, son olarak e, Vaad edilmesi Aleyhisselatü Vesselam'ın birinci halifesinin de bir alıntısını sunmak istiyorum bu konuda. Helal ve haramın felsefini anlatarak kendisi şöyle dedi. Kur'an-ı Kerim'de La tekulu lima tasifu alsinatukumul kaziba hâzâ halalun ve hâzâ haramun. Yani bu ayeti e, alıntı yaparak Hazreti diyor ki Kur'an-ı Kerim'de yani bunlar şudur şu haramdır diyerek Allah'a iftira ederler. Yani kafirler. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki avcı hayvanlar haramdır. Buna yırtıcı hayvanlar, yırtıcı kuşlar vesaire dahildir. Şimdi bundan daha fazlasına helal yahut haram demeye izin yoktur. Ancak dünyada binlerce hayvan türü olduğu için neye yiyeceğiz, neye yemeyeceğiz diye bir müşkül ortaya çıktı. Bu sorunu Allah-u Teala son derece kolaylıkla halletti. Şöyle buyurdu. Fakulu mimma razakakumullahu halalen tayyiben. Yani helal ve temiz olanı yiyin. Yani sadece de helal değil, buna da dikkat edin ki aynı şey aynı zamanda helal de olsun ve tayyip de olsun, temiz de olsun, durumunuza e, uygun olsun. Size hiçbir demek ki Hazreti diyor ki demek ki şöyle dendi ki temiz olan şeyleri yiyin. Nitekim her yerde, her millette iyi ve temiz olan ve de saygın ve dindar kimselerin yedileri yiyin. Bundaki istisna daha önce beyan edilmiş olan haram şeylerdir ve onlara riayet etmek son derece önemlidir. Papağan yemenin bir sakıncası yok gibi görünmektedir. Ama ben onu yemem. Çünkü bizim ülkemizdeki saygın kimseler onu yemezler.
Bir keresinde birisi kertenkele pişirip buyurun yiyin diyerek benim önüme koydu. Ben dedim ki siz gönül rahatlığı ile afiyetle yiyin ama ben bunu yemeyeceğim. Çünkü saygın kimse bunu yemezler.